Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Borsamızdaki ciddi fiyat düşüşleri sonrasında önemli fırsat seviyelerinde yer aldığını düşündüğüm 4 şirketin inceleme videosuyla karşınızdayım. Borsada düşüşler gelecek ki fırsatlar da ortaya çıkabilsin. Hiçbir şey yükselen trendde veya düşen trendde süreklilik teşkil edemez. Bu noktada bu düzeltme süreçlerinin birçok şirkete fırsatı da beraberinde getirdiğini düşünmekteyim. Tabii ki yatırımlarınızı uzun vadede değer yatırımı şirketlerinde yer alması çok çok önemli. Hemen şöyle başlayalım. İlk şirket Gentaş. Gentaş'ın satışları ciddi yükselerek devam etmekte. Buna bağlı olarak da son yıl net karı oldukça güçlü geldi. Geçen seneye göre ciddi bir sıçrayış söz konusu. Fiili dolaşım oranı %52, güzel seviyede. Kısa vadeli yükümlülükleri %50 yüksek bir seviyede kaynak dağılımında. Uzun vadeli yükümlülüğü pek yok şirkette ama şirketin cari oranı bakın 1,52. Yani kısa vadeli varlıkları da güçlü bu şirketin. Ayrıca çok güzel bir kazançlılık yılı 6,67, oldukça güzel fiyat bölü bir kazançlılık burada görmekteyiz. Hemen Fire'den de şirketle ilgili DuPont analizinde bir bakalım istiyorum. Burada şirketin geçen sene öz sermaye karlılığı %24 iken %40'lara çıkmış. Alt sektör orman ürünleri ve mobilyada %35'lerde, imalat sektörü %37 olduğunu görüyorsunuz. Öz sermayesini güzel bir şekilde büyütüyor. Geçmişindeki hızı görmektesiniz. Net kar marjında da bir miktar büyüme var. Daha detaylı incelemelerde bulunabilirsiniz. Burada rasyolar bölümünde arkadaşlar tek tek kategorilere ayrılmış bir şekilde sektörüne göre durumunu rahatlıkla karşılaştırma şansınız olabilmekte. Hemen şirketin tekniğine geçmek isterim. Teknikte EMA 377 seviyesine mükemmel 9 ile gelmiş olmasını oldukça önemsiyorum. Bakın EMA 377 değer yatırım şirketlerinde büyük fırsatları beraberinde getirmekte. Bu düzeltme süreci de çok kıymetli. Belki bir miktar konsolide bir süreç de oluşturabilir ama 377 seviyesinde daha fazla aşağıda bir korku ortamının oluşturulması ki borsadır. Her şey muhtemel olabiliyor. Büyük haber akışları ortada yok sonuçta. Bunun altında bir düzeltme süreçlerinin gelmesi şirketin kendi ederinin çok çok daha aşağısında bir fiyatlanma anlamına getirir. Tabii böyle bir dönemde bazı yatırımcılar yandım bittim olur. Bazı yatırımcılar ise bunu fırsata çevirir. O yüzden arkadaşlar farklı düşünme, ucuzken bir malı alabilmek ve düşüşünde de kademeli yaklaşımda bulunabilmek uzun vadede en kazançlı sistem olmakta. Çünkü insan ister istemez ralli takiplerinde çok çok daha zorluk çekebiliyor. Hem işi gücü uğraşı var hem de o stres yönetimi çok daha zor olmakta. Malı ucuzken al, uzun vadede bekle.
En güzel yatırım metodunu bu şekilde kazançlı metodu oluşturursunuz. Haydi devam edelim arkadaşlar. Bir diğer şirkete geçelim. Kartonsan. Kartonsan'da da arkadaşlar satışlar güzel bir şekilde büyümekte. Son yıl kazançları bakın şurası yıllıklandırılmış kazancı da oldukça güzel görülüyor şirketin. Öz sermaye dağılımında ise kısa vadeli bakın yükümlülükler %25 ki bunu karşılayabilecek, hatta 3 katı daha fazla karşılayabilecek kısa vadeli varlıkları var. Öz sermaye karlılığı çok atak bir şekilde büyüyor. Sektörü de çok kıymetli. Ambalaj sektörüyle ilgili zaten güzel ataklar, potansiyelli ataklar bekliyorum. Çünkü bu sektör kazançlı bir sektör. Fiyat bölü kazancı 6,83 ile oldukça güzel. Fiili dolaşım oranı da çok çok düşük seviyelerde %21. Bu da malın az olması, kazançlılıklar güzel güzel gelir veya işte bir haber akışları, bir yatırım vesaire derken çok daha hızlı atakların önünü açabilir. Hemen devam edelim. Öz sermaye karlılığı şirketin geçen sene %35, şu anda %73, sektöründen çok çok yüksek. Kağıt ve kağıt ürünlerinde bakın 62, imalat sektörü 37 demiştik. Öz sermayesini güzel büyütüyor. Net kar marjında bir yavaşlama olmuş ama zaten hızlı bir atak, çok hızlı bir ataktan sonra bir yavaşlama. Yine bu değerleri de yine güzel görmekteyim. Satışlarını büyütüyor. Aktif devir hızı çok güzel seviyelerde görülmekte. Evet, şirketin şöyle tekniğine birlikte geçelim. EMA 377'sinden bakın mükemmel 9'un gelmesini yine önemsediğim burada EMA 377 seviyesi hemen altında yer almakta. EMA 377 altında bakın sarktığı bir dönem, yine bir sarktığı dönem, sarkmalar olabilir ama kademeli fiyatlanmakta, marifet olmakta. Bulunduğu bölge güzel. Bakın gümüş rallisi EMA 55, EMA 144'ün üzerinde trendi devam ediyor arkadaşlar. Yükselen trendde bir düzeltme süreci olarak görülmekte. Hemen şöyle haftalıkta baktığımızda EMA 55 desteğine denk geldi. Ben asıl rallileri, rally takip serilerinde Bollinger Bandı'nın üstünü takip ediyorum biliyorsunuz. Bakın ne kadar güzel bir rally gelebilmiş. Burası ise değer yatırımı fiyatlanması anlamında bir ucuzluk destek seviyesinde yer alması itibariyle güzel. EMA 55 desteğine gelmiş durumda. Rally takip ederken Bollinger üstünde rally takip edilir. Bakın bu hususları birbirinden mutlaka ayıralım. Şirketin satışlarının güzel olduğunu, borcunun az olduğunu görüyorsunuz. Öz sermayesini çok hızlı büyüten bir şirket. Yani 2018-19'larda 400 milyonken 1 milyar 400'lere gelmiş durumda bu şirketin ve buradaki çok ciddi manipüle edildiği süreçte bir çanak, kulp şeklinde bir hareket yapıyor Kartonsan. Daha öncesinde de incelemelerde bulunmuştuk. Değer yatırımı şirketlerinden bir tanesi. Haydi devam ediyoruz. Bir diğer şirkete geçelim. Umarım keyifli, faydalı bir içerik oluyordur arkadaşlar. Gayemiz, amacımız faydalı değer yatırımı şirketlerinde sabırlı yatırımcılar yetiştirebilmek. Evet, Bera'da da arkadaşlar satışlar çok güzel yükselerek devam ediyor. Bera Holding'in manipüle edildiği süreçleri biliyorsunuz. Son yıl net kar çok güzel seviyelerde.
Burada fiyat bölü kazancı 4.28. Hatta hatırlıyorsunuzdur, teknikte çok ciddi gapli bir düşüşleri vardı. Hep o kapanışların olacağıyla ilgili konuşmaları çok kez yaptık. Ve önemli atakları gelmişti şirketin. Yine çok kıymetli seviyelerde. Bakın %61 fiili dolaşım oranı var. Güzel. Cari oranı oldukça güzel seviyede. Kısa vadeli yükümlülükler rahatlıkla ödenebilir bir pozisyonda. Yine DuPont puanına baktığımızda öz sermaye karlılığı %17'lerden geçen sene %38'lere, holdinglerden daha yüksek seviyede, mali kuruluşlardan daha yüksek seviyede öz sermaye karlılığı şirkette bulunmakta. Daha detaylı da bakılabilir. Bu noktada hemen şöyle bakalım. Aktif devir hızı çok çok daha yüksek sektöründen görülmekte. Öz sermaye devir hızının yine sektöründen çok yüksek olduğunu görüyoruz. Şöyle özet bölümüne de bakalım Fire'in. Burada mesela yıllıkta ne durumda olduğunu gösteriyor. Fiyatlar çok daha aşağılardan yükselip ortalama seviyelere yaklaştığını yıllıkta belirtmekte. Kısaca bilgileri burada görmektesiniz. Fiyat bölü kazancın sektöründen çok daha güzel seviyede olduğunu görüyorsunuz. Alt sektör 9.14, ana sektör 8.74 olduğunu, piyasa defter ortalamasında da yine 1.32 ile alt sektörden ve ana sektörden daha güzel olduğunu görmekteyiz. Aynı durumları aslında Kartonsan'dan da Gentaş'tan da görüyoruz. Bakın fiyat bölü kazancı sektöründen çok daha güzel, piyasa defter ortalaması alt sektöründen mesela çok güzel olduğunu görüyoruz. Gentaş'a da şöyle hızlıca bakalım. Bu bölümü atlamıştık. Hemen şöyle hızlıca bakmak istiyorum. Yine fiyat bölü kazancı sektörü 22'lerde alt sektörü, ana sektör 13'lerde. Çok çok daha güzel. Piyasa defter ortalaması da yine aynı şekilde. Diğer hususlarla çok da vaktinizi almak istemiyorum. Sizler de daha detaylı incelemelerinizi gerçekleştirin. Evet, Bera'da da temel anlamında değerlerin çok güzel olduğunu belirterek hemen şöyle tekniğine birlikte geçelim. Yine aynı şekilde bakın 8 negatif mum yaktıktan sonra EMA 377'ye yakın seviyeden bir destek gelmiş durumda. EMA 55 haftalıkta destek. Bulut'un bakın burada bir desteği de söz konusu. Şuradaki tombul kırmızı negatif mumu arkadaşlar kırıp buraya pullback yapmış durumda. Bera şirketin piyasa defter ortalaması geçmişinde bakın 4 küsürleri görüp 1.22'lerde. Kazançlılık da çok güzel devam ediyor. Satışlar çok güzel seviyelerde. Bakın satışların da seviyelerindeki artışı görmektesiniz. Güzel değerler burada bulunmakta. Yine Piotrowski skoru güzel, Altman skoru çok güzel, Beniş skoru da yine güzel. Burada 3'ün üstünü isteriz, Altman'dan çok iyi deriz. Beniş skoru eksi 1.84 6 istenir ki kaldıraçlı mı büyüyor şirketin batma durumları ile ilgili puanlama. Yine güzel seviyeler verilmiş. Piotrowski skoru da atak bir büyüme gösteriyor bizlere. Evet, teknikteki sürecinin destekli olmasını önemsiyorum. Şirketle ilgili o gapli kapanışlardaki süreçleri hep konuşmuştuk şuradaki arkadaşlar. Bu bölgelerin kapanmasını beklediğim şurada gapli bölge hızlıca gösterelim. Bakın şu bölüm.
Kapandı. Buraya bir çanak yaptı. Şimdi ise kulp hareketini bekliyorum. Şirketten arkasından ise çanak derinliği kadar ataklar şeklinde süreçler ilerleyen zamanlarda beklemekteyim. Evet, son şirket ile videoyu tamamlayalım. Son şirket Bagfaş. Bağfaş'ta satışlar çok atak bir şekilde büyümekte. Net karı da yine şirketin son yıl oldukça güzel seviyede. Kısa vadeli yükümlülükler %24'ü oluşturuyor ki cari oranı iki katından daha fazla kısa vadeli varlıkları bulunuyor şirketin. Fiyat bölü kazancı 6,44 ile oldukça güzel seviyede. Hemen şöyle geçelim. Öz sermaye karlılığı geçen sene %31 sektöründen yine yüksekmiş. Bu sene %70'lere gelmiş. Yine sektöründen büyük olduğunu, öz sermaye getirisinde atak var, net kar marjında atak var, aktif devir hızında çok ciddi bir atak var, varlıklar güçlü bir şekilde büyüyor. Çok kıymetli bir görüntü sunuyor. Hemen şöyle özetine bir bakalım. Sektörel karşılaştırmasında yine ana sektörden daha güzel, alt sektörden çok çok güzel bir şekilde fiyat bölü kazanç. Piyasa defteri ortalaması da yine alt sektörden ve ana sektörden güzel seviyelerde. Satışlar da yine aynı şekilde. Firma değeri bölü FAVÖK de aynı şekilde görülüyor. Burada diğer hususları da görebilirsiniz. Radar grafiğini burada görmektesiniz. Burada ise değerleme süreçlerini görmeyiz. Mesela büyüme puanları oldukça yükselerek devam etmekte. Karlılık hep bu şekilde yükselerek devam ediyor. Benzer firmaları burada sunmuş bizlere. İşte BIST 100 şirketi olduğunu belirtmiş. Halka açıklık oranı yazıyor. Güzel bir Fire özet bölümü oluşturmuş. Güzel çalıştılar. Son dönemde iyice bu tabloları geliştirdi Fire'de. Bağfaş'ın tekniğine baktığımızda yine aynı şekilde mükemmel 9 sonrası EMA 377'ye yakın bir şekilde tepkisini verdiğini görmekteyiz. 4 şirketin 4'ünün de birbirlerine çok yakın bir reflekste olduğunu görüyoruz aslında. Bakın burada da yine EMA 55 desteğine diğer şirketlerde gördüğümüz gibi burada görmekteyiz. Tabii ki bulut desteğine de denk geldiği bir düzeltme süreci olduğunda daha alt bölgeler olduğunu da düşünüyorum. Burada bu şirketin fiyatlarında ciddi ralliler varken bir kendi içerisinde düzeltme süreci görüyoruz. Mesela Bera'da tombul bir buluta pullback yapmıştı. Evet, günlükte sürecin güzel olduğunu belirttik. Şirkette fiyat bölü kazancın güzel seviyelerde olduğunu görmekteyiz. Bagfaş piyasa değeri kadar satış yapabilen bir şirket. Oldukça güzel. Öz sermayesini bir bekleme süreçlerinden sonra atak bir şekilde büyüten bir durumda. Bağfaş'ı da uzun vadede oldukça kıymetli görüyorum. Haftalıkta RSI'lar çok ciddi şişmişti arkadaşlar. Bakın 85'lere dayanmış Bağfaş'ta, böyle 90'ları gören şirketler vardı. 43'lere kadar, günlük 30'lara kadar erimiş. İşte bu düzeltme süreçleri RSI'da da önemli bir erimeyi de beraberinde getirdi. Bu da yine uzun vade için fırsat oluşturmakta. Şirketin yine Piotroski skoru çok güzel. Altman skoru 3'ün üzerinde oldukça yine güzel bir seviye. Beni skoru eksi 1.84'ün oldukça altında. Buradaki puanlama değerleri de yine şirketin oldukça güzel görülmekte. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz kanala güç katmaktadır. Ayrıca katıl destekçilerine de tekrar teşekkür ederim. Onların da emeği, desteği büyük oluyor. Ben de birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bu hususta katıldan detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.